Saat 08, günlerden Perşembe. Turumun 52. günündeyim. Trabzon'dayım. Saat 9.30. Birazdan kahvaltıya geçeceğim. Dün Ali arkadaşımızla tanıştım, takipçilerimizden. Akşam geldi, sohbet ettik. Geç vakitte de yattık. Saat 7 gibi bir kalktım. Video editleriyle uğraştım sabahın köründe. Akşam da yatarken böyle telefon elimden düşmek üzereydi. Editi yapamadım, yarım kaldı.
Dün gece ya korktum şimdi senin buradan bir ses gelse, pardon.
Sabah kahvaltısında melemen var arkadaşlar. Yo yo, devam et.
Ya şimdi gece korktum yani. Şimdi sen geldin ya buraya. Ya hani bir ses gelse ben korkudan buraya gelemem zaten yani. Öyle düşündüm çünkü ulan bir ses gelse ben ne yapacağım?
Tek başıma evde.
Yani buraya gelebilecek miyim, o yoldan buraya yürüyebilecek miyim? Şimdi elimde hadi bıçağımı aldım. Ne kadar işe yarayacak? Korktum yani. Bir şey olsa zor gelirim yani.
Yukarıdan göründüğü gibi değil. Yattığın zaman öyle olmuyor ya. Çadıra girdim ya, çok kafam rahattı yani.
Değil mi? Değil mi? Bir kere geldiği zaman
He. Öyle. Sen biraz akşam beni biraz tedirginleştirdin. Göz var dedin. <laughs> Ama ben de tabii yani hak veriyorum çünkü göz gibi görünüyordu böyle uzaktan.
vallahi o da motorun ışıkları çıktı. Değil mi?
Motosikletin oradan gözüktüğünü fark edemedik yani. Akşam gelir yürüdüm ben aşağıya, bayağı yol varmış yani.
Evet. Aşağıda mı yürüdün? Akşam.
Yok yok, buradan buraya kadar gelirken bayağı inmişim aşağıya, onu fark ettim.
Ha, yer bulurken.
Hı hı.
Anladım. Senin çadır neredeydi ya, yer olarak çadır?
İşte şuranın aşağısı.
Daha aşağısı.
Hı.
Oo.
Hatta ben daha da aşağı meydana inecektim. Sonradan dedim yabani hayatta bu kadar girilmez yani.
Ciddi misin? Ya yani ben gece bu saat o saatte burada mümkün değil duramam ya.
Evet.
İmkanı yok duramam
Ali arkadaşımızdan melemen. Bugün melemeni o yapıyor. Hadi bakalım.
ya. <clears throat> Hadi bakalım rastgele bugün de çok güzel bir gün, serin bir gün.
Hadi bakalım. Ucundan birazcık bakarım. Ben melemenden artık bıktım ya.
<laughs> Sen bıktın menemene de biz daha yeni başladık.
Her gün melemen, her gün melemen. Tabii canım.
Yani dün bir bugün iki.
Evet.
Ondan önce bende de hiç menemen yok. O yüzden ben şimdi sana dokunmaz.
Sen yiyebilirsin ya.
Çok güzel.
Ben belki yarın da melemen yiyeceğim.
Muhteşem güzel. Aynen.
Şimdi benim bir demirbaşlarım var. Barbunya filaki hazır. Hemen yiyorum. Çok sevdiğimden değil ama işte hazır bazen yaylaya falan çıktığım zaman atıyorum ekstradan kalacaksam o bana bir şey oluyor orada. Yemek, hazır yemek yani.
Ya hazır bir şey yani.
He.
Aynen. Aynen.
Ekstradan üçgen peynir alıyorum. Normal peynir alamıyorum. Ki zaten normal peynirin de artık bir kalitesi kalmadı da. Üçgen peyniri de sevmiyorum ama daha uzun süre dayanıyor o paketin içerisinde.
Dayanıyor. Ya işte ben orada sana hani bir takipçi olarak ufak bir iki tavsiye de bulunabilirim yani.
Orada mesela şimdi o üçgen peynirler biraz böyle hazır işte üretim oluyor. Yani böyle içinde ne bileyim yani çok güvenilir şeyler gelmiyor bana. Onun yerine en güveniliri bence kaşar peyniridir yani.
İşte sıcakta da taşıyamıyorsun.
Kaşar peyniri daha uzundur. Kaşar peyniri mesela daha uzun süre dayanır. Uzun süre mesela sıcak sıcak da görse çok büyük sıkıntı olmaz kaşarda. O vakumunu açmadığın sürece.
Açıyorsun ama sonuçta.
Bak benim şu tarz mesela cam kavanozuma koyduğun an o bayağı bir uzatır ömrünü.
Hmm. Bilmiyorum, çok sıcakta bence yine de bakteri oluşuyordur yani.
Yani mesela domateslerde, biberlerde böyle çok fazla markete gitmene gerek yok. Hani sen dolaşan bir insan olduğun için böyle ufak tefek bahçe bulabilirsen hani kenarda köşede o tarz daha güzel olur.
Hmm. Ama şimdi
Çünkü çok fazla biliyorsun hormon, GDO, ilaç var bu.
Ya artık o kısmına bakmıyorum. Çünkü artık yediklerimizin ne %99'unun 9'unda var yani.
Ya biraz korumak lazım.
Sabah kahvaltısındayız arkadaşlar. Bize afiyet olsun. Kahvaltıdan sonra görüşürüz. Gönnebi Yaylası'ndan Akçaabat'a iniyoruz. Arkada Ali arkadaşım benimle beraber geliyor. Ben bir gece daha kalacaktım aslında. Sonradan vazgeçtim kalmaktan.
Oy çalamadım gitti sürmene havasını. Oy çalamadım gitti sürmene havasını. Bu yılda yemedim hamsinin davasını. Gel yanıma yanıma gidelim yali yali. Bu yılda yemedim hamsinin davasını. Gel yanıma yanıma gidelim yali yali. Sürmene yolunuza durdu Diller bize tuzak, sürmene yolun uzak. Diller bize tuzak. Bu yılda köyümüzde ne düğünler olacak. Gel yanıma yanıma gidelim yali yali. Bu yılda köyümüzde ne düğünler olacak. Gel yanıma.
Akçaabat merkeze geldik. Ali beni buraya getirdi. Laz böreğinin tadına bakacağız. Dedi buranın Laz böreği çok güzel. İyi dedim, gidelim. Buradan da vedalaşacağız ondan sonra. Hava bir sıcak, aşırı bir sıcak var. Karadeniz'de ben bu kadar sıcak görmedim yani. Şikayetçi miyim? Hayır. Yağmurlu olmasındansa güneşli olmasını tercih ederim. Şu an Akçaabat'tayız. Necla Hanım'ın Laz böreğini tadına bakacağız. Bir bakalım methettiğin kadar güzel mi? Tatlı mı demiştim buna?
Hı?
Tatlı. Saat 7'yi 5 geçiyor. Trabzon Akçakale yakınlarındayım. Burada kamp attım. Öğlenden sonra geldim buraya. 3-5 kilometre geride bir yerde çadır kurdum. Baktım çok böcek vardı. Çadırı topladım. Geldim buraya. Bu bölgede çadır kurmak için yer var. Böyle kilometrelerce devam ediyor. İstediğiniz yerde çadır kurabilirsiniz. Güzel bir nokta. Sadece araçların sesinden rahatsız olabilirsiniz. Başka bir sıkıntı yok. Kendime özgü kamp alanımda öyle takılıyoruz. Birazdan yemek yiyeceğim. Saat 9'a 20 var. Türkiye turumun 53. günündeyim. Bugün hamak kurdum. Hava sıcak. Yağmur da yok. Saat 10'a geliyor. Kahvaltı yapacağım. Trabzon sahildeyim. Bugün günlerden cuma. Bugün cuma namazı var. Cuma namazına gideceğiz. Oradan da Sis Dağı'na çıkacağız. Sıcak bir gün. Bakalım Sis Dağı'nda nasıl bir hava var. Umarım yağmaz. Ama sisli olsun. Sıcak olsun, sisli olsun. Yağmur yağmasın. Kahvaltıda da demirbaşlarımızdan yumurta ve helva var. Bana afiyet olsun. Akçakale sahilde kamp atabilirsiniz. Burada çok sayıda çadır var. Şu an gösterdiğim bölgede olmasa da diğer taraflarda full çadır var. Kilometrelerce böyle sıra sıra çadır dolu. Bu tarafa gelirseniz haberiniz olsun. Burada rahat bir şekilde kalabilirsiniz. Çok güzel bir yeri var. Aynı zamanda şurada bir tane de çeşmesi var. Haberiniz olsun. Yer burası.
Şu an Şalpazar yolundayım. Oradan Sis Dağı'na çıkacağız. Saat 12'ye geliyor. Bir cuma için durmam gerekiyor bir yerde. Herhangi bir camide namazı kılarız. Ben gidebildiğim kadar gitmek istiyorum. Havada raporu vermek gerekirse bazen açık bazen kapalı. Sis Dağı'nda yağar mı yağmaz mı bilmiyorum. Ama şu an hava güzel yani. Her iki gelişimde de yağışlı bir zamana denk gelmiştim. Bakalım bu sefer güneşi yakalayabilecek miyiz? Bir sonraki gün güneşli oluyor ama ilk gittiğim zaman her zaman yağış oluyor. O da benim kısmetim galiba. Karadeniz'de en çok sevdiğim şey her yerden su akıyor. Su aramanıza gerek yok. Zaten önünüze çıkıyor çeşmeler. Sıra sıra 50 metre 100 metre arayla çok sayıda çeşme var. Umarım bir süre sonra bunlar kurumazlar. Karadeniz su cenneti yani.
Yağarsa yağmur yağar, yağarsa yağmur yağar. Ben zaten ıslanmışım,
Sis Dağı'na doğru devam ediyorum. Güzel manzaralar gördüğüm zaman sizlere de kayıt almadan geçmiyorum.
ben zaten ıslanmışım.
Gelirse yarım gelir, gelirse yarım gelir. Zate göre ıslanmışım, zate göre ıslanmışım, zate göre ıslanmışım, zate göre ıslanmışım. Verane yaylalara. Aya bak hele aya, aya bak hele aya. Bir tarafı
Sis Dağı'na çıkmaya devam ediyoruz. Hava mükemmel. Motosikletle gezmek için çok güzel bir hava var. Sis Dağı'na tırmanmaya devam ediyoruz. Ara ara güzel manzaralar görüyorum böyle.
Sis Dağı'ndan muhteşem bir görüntü.
Uğurlar olsun, uğurlar olsun, hüzünlü bulutlar yoldaşın olsun. Bir keskin kalem, bir kırık gözlük, yürekli yiğitlere hatıran olsun.
Çevirdim anahtarı apansız bir ölüme. Şarapnel parçaları saplandı ciğerime. Ucuz can pazarıydı, kan doldu gözlerime, kan doldu gözlerime. İsimsiz korkuları katmadım yüreğime. Bembeyaz doğruları yaşadım ölümüne. Uğurlar olsun, uğurlar olsun, hüzünlü bulutlar yoldaşın olsun. Bir keskin kalem, bir
Sis dağına dolaşıyorum. Hava böyle güzelken, sisler dağılmışken bir çekim yapmak istedim. Burayı da güzel yapan zaten sis sanırım. Böyle dağların tepesinde sisler çökmüş. Böyle tam sislerin hizasındayız yani. Bulutların hizasındayım yani. Harika bir manzara. Bulutlarla aynı hizadayız. Daha fazla gitmeye gerek yok sanırım. Çok yaklaştıkça manzarayı kaybediyoruz. Uzaktan daha güzel görünüyor. Kamp yeri mükemmel bir yer. Bulutlara karşı bir kamp yapacağız. Biraz sonra bulutların olduğu yere, şu uç noktaya gidip oradan bir fotoğraf, biraz kayıt almak istiyorum. Çok muhteşem görünüyor. Biraz daha yaklaşmak istiyorum. Tabii o çok uzaktadır muhtemelen ama yine de ne kadar yakın olursak o kadar iyi.
Güzel görüntüler aldık. Gördünüz. Harbiden çok süperdi. Bak şurada bir tane araba var. Arabanın olduğu yerin yukarısında bak şurada benim çadır var. Oraya geri gideceğiz. Daha önce şu caminin var ya, caminin yanında kalıyordum. İki kere gittiğimde orada kaldım. Yukarı çıktığımda hep sis vardı. Bir de çok üşümüştüm. O yüzden oraya koydum. Saat 7 arkadaşlar. Sis Dağı'nda keşif yapmaya devam ediyorum. Harika manzaralar görüyorum. Süper. Hiç bu kadar detaylı gezmemiştim burayı. Bakın bu taraf da çok iyi. Çadır kurduğum yerin karşısı da çok mükemmel. Şu tepeye çıktık. Oradan bir kayıt aldım. Harika duruyor. Burası da çok güzel, orası da çok güzel. Çay suyu koydum, çay içeceğim. Güzel bir gezi oldu. Sis Dağı'nı yarın dolaşmaya devam edeceğim. Yarın da çekimlerimiz devam edecek. Farklı bir noktaya geçeceğim, çadır kuracağım. Yarın muhtemelen burası daha kalabalık olur hafta sonu olduğu için. Yarın cumartesi. Hem farklı bir yerde kamp atmış olurum bulutlara karşı. Bugünlük videodan bu kadar arkadaşlar. Videoları beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşürüz.